otuz Mart iki bin on altı Yurtdışı at yarışları programına ilgili olarak Emekli Tahminci karşınızdayım arkadaşlar. Şansınızın bol, kazancınızın bol olması dileğiyle. Dünkü yurtdışı yarışında yedili plaseyi altmış dört misli olarak yakalamışız. Ve iki yüz seksen dokuz T L'ye çarptığımızda on sekiz bin yüz yetmiş altı T L para kazandırdık arkadaşlar. Arkadaşlar güle güle kazansınlar, yesinler. Altılıya geçtiğimizde bugünkü yedi sekiz iki öncelik, dört bir daha sonra. Altının ikinci yanında ben dört bir iki daha sonra altı numara. Altının üçüncü yanında ben on numarayı tek tutuyorum. En büyük rakibi bir numara. Geniş sürprize düşünenler dört ve sekiz numarası değerlendirmeye alabilir. Altılının dördüncü ayağında ise üç, üç altıyı ayırt edemedim. Sürprizde bir ve dokuz numaralar arkadaşlar. Altının beşinci ayağında üç, iki, bir numaralara öncelik veriyorum. beş ve sekiz numaralar geniş oynamak isteyenler arkadaşlar değerlendirmeye alabilirler. Altının son ayağında beş, dörtü ayırt edemedim. Rakip olarak öncelikle iki, geniş oynamak isteyenler, sürpriz yazmak isteyenler, hatta, hatta yazmak isteyenler sekiz ve dokuz numaralar değerlendirmeye alabilir arkadaşlar. Şansınızın bol, kazancınızın bol olması dileğiyle. Öncelikle videomu izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Yorum atmayı unutmayın. Bunlar bir tahmindir. Sizler de kendi tutmuş olduğunuz tahminleri yollarsanız memnun olurum.